Aa, kimler gelmiş?
Aa,
<laughs> Ben şok. Evet, zibilyon yıl sonra biz geldik arkadaşlar tekrar.
evet.
Daha doğrusu evet, bir yıl sonra falan ya da geldik demeyelim de gele yazıyoruz şu an.
Yaklaşık bir yıl sonra. Evet, gelmek üzereyiz.
<laughs> Gelmek üzereyiz. Şimdi şöyle bir şey oldu. Sizinle de hemen paylaşmak istedik bunu. Biz zaten halihazırda takip ediyor olanlar bilir.
Evet.
2 yıl önceye kadar Twitch'te yayın yapmaya başladık. Yayın yapıyorduk.
Evet, yaklaşık bir yıldır da yapmıyoruz.
Yapmıyoruz. Yani bir yıl falan mı yaptık yayın? Öyle bir şey denk geliyor.
1,5 yıl falan.
1,5 yıl falan yayın yaptık ve yayınlarımız hep bilgisayardaki oyunlar odaklıydı biliyorsunuz.
Evet, bilgisayardan ya da birbirimizle oynadığımız oyunlar gibi şeyler yaptık.
Aynen. Evet, oyunlar vardı hep. Şimdi ve artık biz Twitch'te yayın yapmak istemiyoruz. Yani orada devam edecek misiniz diye soranlarımız oluyor. Bizi hala sevip takip eden bebeklerim, canlarım oluyor.
<laughs> Teşekkür ederiz onlara.
Evet.
Ama
Ama artık Twitch yok.
evet.
Onu söyleyelim dedik. Tabii bunda birazcık Twitch'in yeni politikalarının da etkisi var ama neyse, onları boş verin artık. YouTube'a yeni içerikler yapalım dedik.
Evet, artık YouTube'dayız. Twitch'i tamamen bıraktık.
Artık YouTube. Evet. Ama nasıl içerikler yapalım dedik. Bu sefer sadece oyun olmayacak.
Evet, oyunla kendimizi sınırlamayalım.
Evet.
Geniş bir yelpazeyle belki yani hayatımızda neler yapıyoruz dahil olabileceği pek çok şey.
Aynen. Aynen. Evet. Yani böyle vlog tadında olabilir.
Evet.
Daha farklı şeyler. Yani düşünüyoruz şu anda. Değişik değişik şeyler var.
Düşündük, planladık bazı şeyleri.
Evet. Birkaç videomuz da hazır sayılır.
Evet.
Yani
Çekimini yaptık mı desek acaba?
yaptık çekimlerini aslında.
<laughs>
<laughs> Evet ama işte editleyeceğiz.
Hı hı.
Bakalım. Yani zevkli bir, sizin için de zevkli şeyler olsun istiyoruz. Bizim için de zevkli olsun istiyoruz.
Evet.
Yani oyunlar bizi kısıtlıyordu. Dedik ki her şeyi yapalım. Hani öyle ortaya karışık meze şeklinde yapalım dedik.
Evet. İsteyen istediğinden alsın
Evet, onun gibi. Yani artık böyle sadece oyun kanalı ya da ne bileyim sadece makyaj kanalı.
gibi olmasın dedik.
Ha, evet ama korkmayın, makyaj yapmayacağım. <laughs> Zaten makyaj malzemelerim de yok.
<laughs>
Yani neyse, çok uzatmayayım. Farklı farklı videolar çekeceğiz bundan sonra. Haber verelim dedik.
Sizin de farklı video fikirleriniz varsa yorumlar kısmında belirtirseniz çok seviniriz.
Aa evet. Aynen. Evet, bayağı iyi olur.
Düşünürüz, bakarız nasıl bir şeyi daha severiz.
Evet, evet.
Çekeriz.
Evet, farklı fikirler. Ya şunu da yapsanız tadından yenmez diye böyle.
Evet.
Öyle yazmayın da. <laughs>
Biz siz şunu yaparken izlemeyi çok severiz.
Heh, aynen o da olabilir.
Evet.
Yani böyle aklınızda sizin de fikirler varsa paylaşabilirsiniz. Dediğimiz gibi bizim var zaten şu anda. Onları bir yapalım ve yavaş yavaş videolar gelsin.
Evet. Sizin fikirleriniz de gelsin.
Nasıl gidecek? Evet.
Değerlendirelim.
Evet. Nasıl gidecek bakalım. O zaman sizleri çok özledik.
Evet. Belki siz de bizi özlemişsinizdir. Nasıl bitirelim?
Nasıl bitirelim? Hoşçakalın.
Eski hareket.
Ha, eski hareket. Okay.
Ya da böyle. Asker arkadaş gibi oldu.
Evet, eski arkadaş gibi oldu.
Bye.
Öpücük.
Bye.
Okay.